Merhaba arkadaşlar, Adnan Gündoğdu. Umarım iyisinizdir. Bugün farklı bir içerikle, eğitim ve iş mantıklı bir içerikle birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi Arbetsförmedlingen İsveç'te gelecek 5 yılla alakalı ihtiyaç duyulan mesleklerden bir rapor hazırlamış arkadaşlar. Onlardan sizden bahsedeceğim. Şöyle ki İsveç'te biliyorsunuz liseleri okuyan çocuklar isterlerse üniversite okuyor, isterlerse direkt işe başlıyorlar. 18 tane mesleki lise var. Onlar üniversite okumayıp direkt okudukları meslekle alakalı işe başlıyorlar. 18 tane farklı branş. 6 tanesi de üniversite okumak maksadıyla liseyi okuyup oradan üniversiteye devam ediyor arkadaşlar. Şimdi Arbetsförmedlingen'in hazırlamış olduğu raporda gelecek 5 yıl içinde en fazla ihtiyaç duyulabilen 9 tane branştan bahsetmiş arkadaşlar. 9 meslekten. Yani yeni iş arayanlar, yeni meslek seçimi arayanlar ya da iş değiştirmek isteyenler için faydalı olabilir diyerekten böyle bir video yaptım arkadaşlar. Arbetsförmedlingen diyor ki bu meslekler için yüksek öğretim ve uzmanlık gerektiren meslekler diyor. Bu da teknoloji sürekli değişiyor. Yapay zeka sürekli gelişiyor ve sağlık sektöründeki yaşlanmadan dolayı akademik olarak eğitim almış insanlara ihtiyaç var. Bununla alakalı toplamda 9 tane meslek öne çıkıyor arkadaşlar. Birincisi sistem analistleri ve bilgi teknolojileriyle uğraşanlar. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi cyber security dediğimiz siber güvenlik, yani bilgi teknolojilerinde güvenlik uzmanları. Bu ikinci olarak öne çıkıyor arkadaşlar. Üçüncüsü elektrik ve enerji mühendisleri, yeşil enerjiye dönüşümle alakalı buna talep fazla artıyor. Bu yüzden buna ihtiyaç var. Hemşireler ve biyomedikal analistler. Sağlık sisteminin temel taşı bu arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bunlar da listeye girmişler. Diş hijyenistleri, ağız ve diş sağlığı hizmetlerinde ciddi boşluk oluştuğu için bunlar da bu şekilde mesleki eğitim alaraktan bunu İsveç'te bitirebilirsiniz. Tant hijyenist diyebilirsiniz buna. Bir de sektörel becerilerin ön planda olduğu mesleklerde işe alım süreçleri daha hızlı ilerliyor. Örnek olarak şefler, yani hizmet sektöründe, gastronomi sektörünün nitelikli mutfaklarda bu tip personeli bulmak zor olduğu için bu tip branşlara yönelmek isteyenler bunu seçebilirler.
Kamyon şoförleri, çünkü İsveç'e her şey dışarıdan geliyor yaklaşık olarak, lojistikten dolayı acil personele ihtiyaç olduğunu belirtmiş Arbetsförmedlingen. Araba tamircileri, özellikle elektrikli araç konusunda, hibrit araçlar noktasında buna ihtiyaç artarak devam ediyor arkadaşlar. Eskisi gibi işte karbüratörlü veya normal motorlu araçlardan ziyade hibrit ve elektrikli araçlar öne çıkıyor arkadaşlar. Bunlarla alakalı kimsenin iş garantisi yok. Herkes mesleğini bitirip iş arıyorlar. 9 tane mesleği sıralamış. Bunu paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler dilerim.